Merhaba arkadaşlar, ben Ateş Adam. Ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bir bu robotik resim. Ee, öyle gücümüz böyle bir şey. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın sakın. Bu bunun bir seri haline götürmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın, tamam mı? Hatta ben seri haline düşünmek düşünüyorum. Hadi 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 hadi. Dol. Arkadaşlar dışarıdayım, soğuk biraz da. Bilmiyorum, içeride sessizlik yok. Eğer ses varsa üzgünüm artık. Hop, bunu almışız. Bu. Oh yes, hadi bakalım. Ne oldu? Ben çok şey değiliz. Bakın. Aa, ne oldu? Ha. Bakın jokes. O nasıl ediliyor oldu. Ay. Hadi ha. Çık dışarı, çık çık çık. Çıkamıyoruz. Sıçra. Köpek. Köpek balığı dışarı çıkın. Dışarı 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 dışarı. Dışarı zıplarız biz, dışarı çıkarız biz. İyiyiz. Hadi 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 hadi. Ne çıktık onu? Ne çıktı onu? Hadi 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 çabuk olalım. Dur, bakın birazdan ne yapacağım? Herkese odaklayacağım. Allah. Herkesten kaslıyım. Kaslıyım. Ucumuyorum lan lan hiç kimse. Bu oyunda robotlar var. Böyle adamları ezip geçiyoruz. Ama arabaya binemiyoruz. Bunu söyleyeyim. Biraz hızlı koşalım. Gördüğünüz gibi evet, Recep Sarıkşan. Recep abi değil mi bunlar? Vallahi Recep abi. Recep abi. Recep abi. Recep. Recep abi. <laughs> Recep abi dövüyorum arkadaşlar. Recep abi. Recep abi. Recep abi demiş. İş adamıymış. Yürüyüş adamı. Yok polismiş. Arkadaş polis geliyor. Allah'ım ya Rabbim koş. Yakalayacaklar bizi. Allah'ım dayak. Koşun koş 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 koş. Kaybedecekler her şeyi, koşun. Koş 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 koş. Bu niye arabaya biniyorsunuz ya? Kötü arkadaşlar mememiz. Bakın burada silah bölgemiz var ama hiç alamadım. Alamamışık. Koş. Ah, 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 koş koş koş. Vurdular beni. Zırhlı araç vermişler bir de. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Herkes harcarız. Ben sıkıntı yok derim.
Arkadaşlar ne diyorum? Allah size acımayalım, patlatalım. Buranın kralı benim. Herkese harcıyorum. Patla. La patla. Burası. Canım gelirsiniz. Ula ben sizi patlatamadım şimdi. Ula. Aa, aa ne oluyor lan? Oyun dondu. Oyun acıklı. Dır. Oyun acıklı. Oyun ye. O. Bu diye vuruyordum onu ya. Hadi koş. Arkadaşlar benden çok bilmiyorsunuz ama bir şey söyleyeceğim. Ben böyle balık burcuyum. <laughs> Balık burcu olanları seviyorum arkadaşlar. Beşiktaş tutuyorum. Eğer Beşiktaş tutuyorsanız ne tutuyorsunuz bana yazmayı unutmayın sakın. Hoppa. Ne, ne oldu ne? Kimse bizi kaçamaz arkadaşlar. Burada can şeyimiz ve bunu bilmiyorum ama bu e, F e, neydi? Ne deniyor buna? E, enerji mi enerjimiz? Sesler geliyor arkadaşlar. Alem arkadaşlar ben şehirde değilim. Çok ünlü biri değilim ama biraz ünlüyüm. Kaç videom var? Arkadaşlar dün çok güzel bir video atmıştık. Hatırlarsanız like atmayı unutmayın. Şerefe. Arkadaşlar size, size bir şey diyeceğim. Ama olursa lütfen ben size bir şey diyeceğim. Lütfen yapın ha. Yaparsanız çok. Arkadaşlar bunu bunu hmm. Bu ne diyor? Bu arabayı görüyor musunuz? Bu arabayı koşarken patlatırsam like atacaksın. iki bin like geçecek. Tamam mı? Of patlattık vallahi sıkıştırdık. Şimdi üç bin like oldu. Hadi yapın bakalım arkadaşlar. Anlaşma. Anlaşma. Bu ne? Hoppa. Ne oluyor be? Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı ve ben öldüm. Ee, oyun bir kasıka geçerek robot spawnladı yanıma bir sürü. Tabi bu oyundan çıktı ve e, videom durdu ve tekrar başlamak zorunda kaldım. Neyse. Haydi bakalım. Allah haber olsun. Ama bakın bütün pulumuz gitti. Otuz altımız vardı. Arkadaşlar. Oo can şey kalmış bir tane. Alın lan hepinizi. Vurulun valla bana niye? Çok sesler geliyor. Onlar için üzgünüm. Çok hmm, şunları tutulmak istiyorum. Başkalarından yoksa bunlarız. Hoppa, ne tuttuk bu ne? Biz kupon gibiyiz. Kasap da buluruz, kaban da buluruz. Sıçtırırız, banlarız la işte.
Ama arkadaşlar ben çok bilmiyorum. YouTuber'lığı yeni başladım. Öğrendim öğreneceğim. Hala bir yedi yaşındayım arkadaşlar. O kadar da büyük değilim. Enes Batur kadar bin yaşında. Enes Batur kaç yaşında lan? otuz yaşında olabilir arkadaşlar. Aman ben memnun oldum var. on üç yaşında. Ondan intikamını alırım. Orada vallahi oyna. Kafanızı kırarım. Kurt videosunu biliyor musunuz arkadaşlar? Oh yes, o çok güzel. Hmm, onu seviyorsunuz biliyorum. Ah neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter. Hop, bomba. Aha, çok güzel. Bu benim uykum geldi ve yorgunum. Dururuz. Arkadaşlar bu kadar yeter. Hadi hoşça kalın ve bay bay. Ama gelmeden önce like atın. Like atın. Like atmanın şerefinde buraları patlatacağım. Siz arkadaşlar size. Bu ne? Durun bir şey bize orada. Kanalım kırmızılık vardı. Neyse arkadaşlar. Hadi hoşça kalın ve bye bye. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama sakın kızmayın. Benim bir takipçim var. Duymadınız ha. Sakın.